Evet, resmi rakamlara hiç itibar etmeyelim. İçişleri Bakanlığı ne diyor? 3 milyon 750 bin Suriye var Türkiye'de diyor. Bu sayıyı da aşağı yukarı 4-5 seneden beri tekrarlıyor. Oysa Hacettepe Üniversitesi nüfus etütlerine Erdoğan'ın yaptırmış olduğu Cumhurbaşkanlığı tarafından verilen görevle araştırmaya göre Suriyelilerde doğum oranı 5.3. Yani bir Suriyeli kadın 5.3 çocuk doğuruyor. Bu Suriye'deki kadınların doğurma oranından daha fazla. Hem 5.3 çocuk doğuracaklar hem de 6-5 seneden veya 4 seneden beri aynı nüfusta kalacaklar. Bu ancak AK Parti matematiği olabilir. Ama Zafer Partisi'ni ziyaret ettiği gün Sayın Numan Kurtulmuş önce bana sonra dışarıda kamuoyuna bir açıklama yaptı. Ve bu açıklamada 5 milyon, pardon Türkiye'de 4 milyon 969 veya 96 bin kayıtlı Suriyelinin olduğunu söyledi. Bu İçişleri Bakanlığı'nın vermiş olduğu rakamların çok üstünde. Yani 5 milyon kayıtlı Suriyeli var hükümetin elinde. Biz 7 milyon olduğunu, 2 milyon da kaçak olduğunu biliyoruz. Mesela Suriyelileri kayıt altına almaktan, hepsini kayıt altına almaktan çekinen bir politik tavrın olduğu duyumları da gelmeye başladı bize. Ama 7 milyon Suriyeli kayıtsızlarla birlikte, 2 milyonu aşan Afgan, 2 milyon siyah Afrikalı, bundan birkaç sene önce devletin resmi ajansı, Anadolu Ajansı, İngilizce bülteninde Türkiye'deki Afrikalı, siyah Afrikalı sayısını 1 milyon 400 bin olarak kendisi açıklamıştı zaten. Ve bunlar toplandığı zaman 11 milyon ediyor. Bu 11 milyonun dışında ülkemizde Libya'dan, Irak'tan, İran'dan, Pakistan'dan, Ukrayna'dan, Rusya'dan gelenlerle birlikte 13 milyonu aşan oranda bir sığınmacı var ve kaçak var. En son Antalya'dan aldığımız bilgi Rusların ve Ukraynalıların oturma izinlerini artık uzatmamaya başlamışlar ve bundan dolayı bazı Ruslar Ukraynalılar dönüş sürecine başlamışlar. Bu da doğrudur, yaptılarsa eğer. Antalya'da kira fiyatlarının da bundan dolayı düşmeye başladığı ifade ediliyor. Zaten biz de diyoruz ki 13 milyon sığınmacı ve kaçak gidince Türkiye'de hayat ucuzlayacak. 13 milyon insanların evine dönünce çünkü kiralar düşecek. Üstelik cebimizden çıkan paralar çıkmayacak. Yani her yıl 11 milyar dolar harcıyoruz Türkiye'deki Suriyelilere. Bu artık cebimizde kalacak. Özetle durum Türkiye'de dünyada en fazla resmi rakamlar üzerinden bile sığınmacının olduğu ülkeyiz. Kaçaklarla birlikte taşınabilmenin çok ötesinde. Üstelik sınırdan yenileri geliyor mu? Geliyor. Mesela dün akşam Kilis sınırından 22 kişi Türkiye'ye giriş yaptı. Gece saat kaçta ve nereden girdiğini de biliyorum. Çünkü bölgede bu tür hadiseleri takip eden Zafer Partililer var. Ve bana bilgi veriyorlar. Ne yazık ki sınırlarımız delik deşik. Ottawa Anlaşması'ndan çekilmeden, bak tekrar ediyorum, Ottawa Anlaşması'ndan çekilmeden ve sınırlarımıza tekrar mayın döşemeden bu sınırlarda güvenliği sağlamak mümkün değil. Ne yaptılar? Sınırlara duvar dizdiler ve duvarların siparişi sırasında bölgedeki valiliklerden itirazlar geldi. Yani dediler ki valilikler, bu duvarlar çok yani yüksek, bunlarla engelleyemeyiz. Ankara'dan hayır hayır bu kadar olacak dediler. Da duvarlar yüksek olsa engellenir miydi? Hayır, yine engellenmez. Çünkü duvarla engellenmez. Yani düşünün, duvarın üzerine geliyor, patlayıcı madde bağlıyor. El yapımı patlayıcı bağlıyor. Duvarın üzerine geliyor, adeta alay ediyor. Efendim işte kameralar var. Var, ölü noktalara geliyorlar. Şu kameralar her yeri görmüyor. Onun için zaten bu kadar rahat binlerce insan Türkiye'ye girmeye devam ediyor. Ottawa Anlaşması'ndan çekilip sınıra tekrar mayın döşememiz şart. Çünkü küresel ısınmadan dolayı önümüzdeki 30 yılda dünyanın daha sıcak hale gelen bölgelerinden, suların daha azaldığı bölgelerden Türkiye'ye göçler devam edecek. Bunların büyük bir bölümü Türkiye üzerinden Avrupa'ya geçmek için gelseler de Avrupa kendisini Avrupa Kalesi projesiyle koruduğu için ve zannetmeyelim ki bu kale sadece Türkiye, Bulgaristan ve Yunanistan sınırında yapılan yüksek çelik duvardır. Hayır, kesinlikle değil. Avrupa Kalesi aynı zamanda en son Yunan hücum botu tarafından içinde 500 tane insanla batırılan teknedir.
Evet, evet. Avrupa Birliği öyle çok insan hakları falan diyor ama söz konusu olan Avrupa'nın savunulması olduğu zaman en ufak bir tereddüt göstermeden insanların Ege'de, Akdeniz'de boğulmasına veya Yunanlılar tarafından, Yunan askeri ve polis tarafından ağır şekilde darp edilerek Türkiye'ye atılmasına en ufak bir tepki bile göstermiyorlar. Bundan da çok mutlular.
Evet.
Şimdi
Şimdi
önümüzde bakın bir yerel seçim var. Biz Türk halkından yerel seçimlerde Zafer Partisi adaylarını desteklemelerini istiyoruz. Eğer ilçenizde daha fazla sığınmacı görmek istemiyorsanız, annenizden babanızdan almış olduğunuz ilçede yaşamaya devam ediyorsanız, ilinizde daha fazla sığınmacı kaçak görmek istemiyorsanız, evet, genel seçimlerde bu fırsatı kaçırdınız ama yerel seçimlerde şehrinizi, ailenizi, ilçenizi, mahallenizi savunun. Zafer Partisi belediye başkanı adaylarını destekleyin ve eğer Zafer Partisi belediye başkanı mahallenizi, ilçenizi, ilinizi yönetirse öyle etkili önlemler alınacak ki şehrinizi, ilçenizi geri alacaksınız. Mesela sığınmacıların ve kaçakların kontrolsüz şekilde ilimize gelmelerine, ilçenize gelmelerine izin verilmeyecek. Kaçakların barınmalarına, kayıtsızların barınmalarına izin verilmeyecek. Sığınmacılara en ufak bir belediye kaynaklarından artık sosyal yardım yapılmayacak. Ekonomik kaynak aktarılmayacak. Mahallede dükkan mı açmak istedi? Hayır. Ruhsat vermeyeceğiz kardeşim. Bak, ruhsat vermeyeceğiz. Parklarda, kamuya açık belediye tesislerinde Türk vatandaşları faydalanmadan sığınmacıların işgal etmesine izin vermeyeceğiz. Öyle güvenlik önlemleri alacağız ki bu şeylerde belediye zabıtası aracılığıyla tesislerde hiçbir sığınmacı ve kaçak sonra kızınız veya eşiniz parka yürüyüşe gittiği zaman acaba fotoğrafı, videosu çekilip sosyal medyaya konulacak mı veya taciz edilecek mi diye endişe duymayacaksınız. Buna da izin vermeyeceğiz. Ve bunlar daha başlangıç. Evet, onun için biz Zafer Partisi olarak yerel seçimlere hazırlanmaya başladık.
Evet.
Her yerde güçlü Türk halkının meselelerini bilen, kendi ilinin, ilçesinin meselelerini bilen, bunlara çözüm getirme konusunda kararlı olan bütün vatanseverleri Zafer Partisi'nden aday olmaya çağırıyoruz ve aynı zamanda bütün seçmeni de bu seçim mahallenizi, ilçenizi, kentinizi geri alma seçimidir. Zafer Partisi adaylarına destek vermeye davet ediyoruz.
Evet. Şimdi bu mevcut sorun nedeniyle ülkemizi terk eden ne yazık ki Türk vatandaşları da var. Onlar da mesaj atıyorlar. Az önce sizin son seçim ve önümüzdeki yerel seçime dair değerlendirmenize istinaden Yalçın Erdoğan der ki oy boşa gitmesin diye seçimlerde partisine oy vermedim. Ümit Hocam kusuruma bakmasın. Görüyorum ki şu an muhalefetin siyaset üretebilen bir kendisi var. Rica etsem bu mesajı Ümit Hoca'ya iletebilir misiniz demiş. Yani şu anda anladığım kadarıyla seçimin sonrasında hızlıca sıcak siyasete giren Zafer Partisi ve siz varsınız. İzleyiciler de bunu iletiyorlar Sayın Özdağ.
Ben dün bayramda Mudanya'daydım. Çünkü Mudanya'da genç hanımlar, kadınlar denize girerken taciz edilmişler sığınmacılar tarafından. Hiç kimse Türkiye'de Türk kadınının yaşam tarzına müdahale edemez. Bakın çok daha sertini söyleyeyim. Hiç kimse Türk kadınlarına fahişe muamelesi yapamaz. Yaptıkları açıkça budur. Buna izin vermeyeceğiz. Bunu yapanların kafasını da kırarız, bacağını da kırarız. Ama öncelikle Türkiye'ye sokmayız. Bu ülke bizim, bedelini kanla ödedik. Bugün denize giren, mayosuyla dolaşan, mini eteğiyle dolaşan, başörtüsüyle dolaşan Türkiye'deki bütün kadınların anneleri ve babaları, dedeleri bu ülke için ter döktüler, kan döktüler ve onlara bağımsız bir ülke bıraktılar ve o bağımsız ülkede de kadınlar diledikleri gibi yaşayabilirler ve yaşamalıdırlar da. Hiç kimse Pakistan'ın veya Orta Doğu'nun değişik yerlerinden gelip Türkiye'de Türk kadınına nasıl yaşayacağına dair yaşam tarzı dikte ettiremez ve onları da seks objesi olarak göremez. Bazıları buranın cennet olduğunu ondan sonra ve kendilerinin de bu cennete geldiğini hayal edebilirler. Burayı onlara cehenneme de çevirebiliriz.
Türkiye'ye eğer geldiniz sığınmacı olarak edebinizle oturun ve vatanınıza bir an önce dönün ama insanları taciz etmeyin. Kanunlara uyun. Bakın Dilovası'nda hadise 2 günden beri kontrol dışına çıkmış durumda. Sebep çünkü Suriyeliler sokak köpeklerini dövüyorlar. Ağrılı bir ailede diyor ki ya niye garip dövüyorsunuz bu köpekleri? Olay bu. Bunun üzerine Suriyeliler Ağrılı ailenin evini basıyorlar. Bunu duyan Dilovası'ndaki diğer Ağrılılar önce aileye desteğe gidiyorlar, sonra bütün Dilovası aileye desteğe gidiyor. Neden? Biz bir milletiz çünkü. Ve hiç kimse gelip bize burada nasıl yaşayacağımızı dikte ettiremez. Hiç kimse bu ülkenin kadınlarına saygısızlık edemez. Zafer Partisi bunu sağlayacak. Bugün Zafer Partisi'ne ırkçı diyen, faşist diyen liberaller bile aslında onların da haklarını, onların çocuklarının ve torunlarının da yaşam hakkını, özgürlük hakkını savunduğumuzu sonunda görecekler ve anlayacaklar.
Evet. Başta dediğiniz gibi eleştiriler vardı. İşte elitist dendi bu kaçakları eleştirenlere, ırkçı dendi. Yani iş şimdi herkesin kafası herhalde bir dank etti ve iş buralara kadar geldi. Nüfus yapımızla birlikte toplumsal huzurumuz da kaçtı maalesef. Dediğiniz gibi başta kadınlar ve çocuklar olmak üzere büyük bir tehdit altındayız. Şimdi Sayın Özdağ, siz bugün iktidar olsaydınız ivedilikle ne yapardınız bu konuyla ilgili onu sormak isterim.
Evet.
Yani bazılarını anlattınız ama diyelim ki bugün iktidara geldiniz ve o koltuğa oturdunuz. Ne yapardınız bu işin çözümü? Çünkü az önce size söylediğiniz gibi evlilikler ve doğan çocuklar var. Bu önümüzdeki 10 yıllarda çok farklı boyutlara ulaşacak. Ya bunun önüne geçilmesi mümkün mü sizce? Böyle bir ihtimal var mı?
Bakın yapılacak şey şudur. Biz bir, Avrupa ile geri kabul anlaşmasından derhal geri çekiliriz. Avrupa'da buldukları herkesi Türkiye'ye yolluyor. Böyle bir anlaşma imzaladı çünkü Davutoğlu. Bak böyle bir anlaşma imzaladı. Bu anlaşmanın geçmesi için Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde en fazla çalışan kişi Volkan Bozkır'dı.
Evet.
AKP milletvekili ve bakanlıkta yaptı. Volkan Bozkır geçen dönem neredeydi? Biliyor musunuz? Birleşmiş Milletler'deydi. Dönem sözcüsü olarak.
Evet. Bence bu bir ödüldü Volkan Bey'e. Görüyor musunuz işleri?
Evet.
Görüyor musunuz? Ha? Görüyor musunuz? Bunun bedelini Türk halkı ödüyor. Ruanda. İngilizler Ruanda'ya yollayacak dediler. Aa bak dedi bazı insanlar ya Ruanda'ya işte sömürge ilişkisi. Farkında değil misiniz ya? Türkiye Avrupa Birliği'nin Ruanda'sı zaten şu anda. Evet, tekrar ediyorum. Türkiye Avrupa Birliği'nin Ruanda'sı. Fransa'da politikacılar birazcık daha fazla para ödeyelim ve daha fazla su Türkiye'de tutulsun diyorlar. Erdoğan açıklama yapıyor. Binali Yıldırım açıklama yapıyor. Biz Avrupa'nın güvenliğini sağlıyoruz sığınmacıları burada tutarak. Biz olmasak dedi Binali Yıldırım, terör örgütleri Avrupa'yı sarar. Evet. Doğrusu. Gerçekten doğru. Ama tuttukları terör örgütleri Türkiye'yi sardı. Ve tuttukları terör örgütlerinden bir tanesi Türkiye'de Cumhuriyet tarihinin en büyük terör eylemine Ankara Gar katliamına imza attı. Tuttukları terör örgütü Gaziantep'te 55 kişinin sokak ortasında düğünde bombalanarak öldürülmesi eylemini gerçekleştirdi. Evet, Avrupa'nın güvenliği sağlandı ama Türk çocukları şakır şakır sokaklarda bıçaklanıyorlar. Avrupalılar da çok mutlular. Evet, Erdoğan'ın tekrar seçilmesinden Avrupalılar çok mutlu oldular. Ha bir de Türkiye'deki bu 13 milyon sığınmacı ve kaçak çok mutlu oldu. Çünkü onlar için seçim kazanmak değil, yeni bir ülkeyi fethetmek olarak görülüyor bu iş. Artık buradayız, bir daha gitmeyiz.